Nereye?
Yeni günün düğününde Mahmut iki üç gün sonra Mahmut getiriyor bizi oradan Hüseyin'den Artvin'e getiriyor. Şimdi o Rüstem'in kahvesinin zamanında da işte o zamanlar gidiyor.
Hı. He. Evet.
Şey geldi oraya, enişte dedi ki abi bir çayına içek rahatlayayım böyle kaç gün dedi sarhoş sarhoş geziyorum. Bir çay içek, ferahla suyunu elimizi yıkayak da ele gidelim dedi. Dedim tamam de çek diyor yani sağ şeye direğin dibine. Ot geçtik oradan geliyor. Ne gidiyorsun lan paraşüt? <laughs>
<laughs>
Ben de öyle şey var da böyle çepelle var ya.
He.
Arşına gidiyorum lan kaçır. <laughs> Beş sene.
<laughs>
<laughs> Diye kızdı. Peki ulan desin.
Sağ olasın. Osman Evi'yi yine yad ettik. Ee, selam olsun.
Osmanlı köyün unutulmazlar.
O yüzü
Ulan unutulmaz.
Yani
yüzünü, yüzünü yakmışsınız ya abi.
A- evet.
heykel dikilecek adam.
Heykeli dikileceklerden birisi, evet. Selam olsun.
Yüzünü yakmıştı ya, onu anlattı mı?
Evet.